Seni redpill içerikleri üretmeye iten şey neydi? Yaşadığın bir travma mı, bir terk edilme mi?
Garip gelecek, belki psikologlara bile garip gelecek ama maskülen erkek travma yaşamaz. Maskülen erkek farkındalık yaşar ve içsel gücü varsa o zaten bir travma olarak algılanmaz, bir uyanış olarak algılanır. Erkeğin travma yaşaması için kendinden çok daha güçlü bir olayın yaşanmış olması gerek ve ilişki kırılması kendinden daha güçlü bir olay olmaması gerek bir erkek için. Nerede travma yaşar erkek? Savaştan gelen erkeklerde görülmüştür. Ama erkek her koşulda güçlü olmak zorunda. Yoksa toplum çöker. Bir ilişki problemi yaşadı erkek. Bu kadar basit bir şeyden travma yaşıyorsa zaten güçlü değildir. Ama bir farkındalık yaşar. Ben bir farkındalık yaşadım. Bir uyanış yaşadım. Bir ilişkimde bazı şeylerin iyi gitmediğini fark ettim. Kendimde değişimler olduğunu gördüm. İlişkinin iyi noktalara gelmeyeceğini anladım. Niye böyle olduğunu araştırma yoluna gittim ve karşıma kırmızı hap çıktı. Bu şekilde kırmızı hapı aldım, özümsedim ve ilgim buradan kaynaklandı.